Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Ben video dışında bayağı bir maç kazandım ve buraya geldim. Asil şampiyona ulaşıp bugün bırakacağız. E, destem de bu şekilde. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım bugün muhafızla karşılaşabilecek miyiz? Bomba kuleli bir deste tercih ettim ki hani metada çıktıysa bol bol desteler, anti olalım onlara. Zaten bu desteği daha önce de kullanmıştım. Videoda oynamış mıydım? Galiba oynamıştım. Ama şövalyesi varmış. Oo. Mezarlık mı acaba? Şimdi binici atsak kasırgası olma ihtimali var. O yüzden göndermedim. Şöyle bir silahşör atalım. Yani mezarlığı aslında fena bir eşleşme değil gibi ama biniciyle mezarlığa karşı kazanmak genelde zor. Avantajımız goblinlerimizin olması mezarlığı savunmak için. Ama rakipte hem bina kartı hem de kasırga var. Rakibin kule canı... Aa, rakip on üç level. Bizden bir level düşük. Tamam, şöyle silahşörü göndereceğim. Bir tık geriden attım, belki yavru ejder gönderebilir diye köprüden. Tamam, mezar taşını neredeyse aldık. Şöyle tomruğu göndereceğim. Tamam, şövalyeyle orayı tutabilirim. Biniciyi tek başına göndermek pek mantıklı değil. Çünkü ana kulesini hemen açacaktır. O yüzden güzel bir atakta destekleyelim biniciyle. O zehir attı. Şöyle bir silahşör, bir de hemen binici. İksiri kökledim. Ee, kasırgayı evet çok kolay attı yine de. İksiri çok kullandığı için devam ediyoruz atağımıza. Vur bir tane mezar taşına. Çok iyisin. Oho, yine savundu gibi. Tamam, mezar taşı elinde değil ama kasırgası döndü. Bak ya, o kadar e, boşa zehir atmasına rağmen yine temiz savundu. İlginç. Tamam, şöyle mezar taşını oradan indirelim. Şöyle bir tomruk gönderdim. Bir de binici. Çok güzel. Aynı anda atak yapması bayağı işime yarar. Bir tane vur artık. Hatta iki tane, çok iyi. Şimdi tersten de şöyle bir atak yapalım. Bir de sağdan Alev'i de göndereceğim.
Çok güzel. Binici iki tane daha vurdu. Hasarda bayağı farkı açtık. Tamam, yine sağ taraftan atağımıza başlayalım. Bizde alev topu olması sanırım rakibin işini birazcık bozuyor. Çünkü deprem olsaydı kart biriktirebilirdi rahatça. Ama alev topuyla ona izin vermiyoruz. Elektro. Ah be, erken zıplamasaydı biraz. Eyvah. Şu an atak yiyeceğiz. Tamam, şöyle. Tomruğu da göndereceğim. Şövalyem döndü. Tamam, yine de güzel savunduk. Birazcık hasar aldık ama olur o kadar. Köprüden göndereceğim. Hemen bir de soldan binici. Aa, çok iyi. Gitti mezar taşına vurdu. Yalnız üç taşın canı da böyle çok fazla değil. Yani bir anda üç taş da atabiliriz. Ama son elli saniye kaldı. Nasıl atacağız? Tamam, şöyle. O zehir de geldi. Tamam, savunduk. O sol tarafa da vurmuşuz. Ana kulenin canına bakın. Ana kuleye oynanırdı aslında ama o riske girmeyeceğim şimdilik. Hadi bir tomruk. Of, silahşör öldü. Eyvah. Onlar köprüde kalsın. Tamam. Zehrini de kullandı. Yandan bir emoji atıyor ama niye sinirleniyor anlamadım. Kazandık diye mi? Kazandık. Tamam. Güzel maçtı bence. Rakibin leveli düşük olmasına rağmen güzel oynadı. Tebrik etmek lazım. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Kit Kit. Daha sezonun başındayız. Tilt oldum diye kanal açmış. Demek ki çok fazla oynadığı için başına gelmiş. Sezon başlarında bence çok fazla oynamanıza gerek yok. Hani ortalarında veya sonuna doğru olabilir de. Hadi bakalım. Logbait mi acaba? Eskiden böyle bir oyuncu vardı zaten. Onun adı Kit Kit'ti ama D ile. Bunu bilmiyorum ne oynadığını.
Aa, cehennem ejderi. Slasher atalım. Mega şövalye olabilir diye düşündüm. Gelirse hemen... Yo, gelmedi. Mini Pekka. Garip bir dev destesi olabilir. O yüzden bomba kulemi dikeceğim. Yo, dev de gelmedi. Kafamı o kadar karıştırdı ki ne oynadığını cidden anlamadım. Hadi bakalım. Kasırga da var. Mezarlık falan mı yani, anlamadım. Neyse şöyle... Ay, tomruk attım. Elektro ruh var zannettim elimde de neyse. Hiç çaktırmayın. Sıkıntı yok. Yani cellat, mini pekka, muhtemelen atıcı falan da vardır. Aynen. Hmm, olabilecek en kötü eşleşmelerden bir tanesi. Şöyle fake attım. Binici atmayacağım. <laughs> İşe yaradı. Şimdi atabilirim. Mini pekka attı. Tamam, bir tane vurduk. Yani atıcı ve kasırga kombosu birazcık sıkıntılı bir combo. Kart biriktirebilirse canımızı yakabilir. Hemen şöyle ruh. Tamam, biniciyi de gönderebilirim burada. Alev'i de yollayacağım. Bir tane vur. Çok iyi. Hasar farkını bayağı açtık. Rakip böyle güzel kart biriktirmeye çalışıyor. Ben de ona izin vermemeye çalışıyorum. O mezarlık geldi, güzel. Atıcının dikkatini dağıttık. Çok temiz savunuyoruz. Tamam. Bak, yandan izleyen eleman yine sinirlendi. Dost musun düşman mı anlamadım. Tomruğu gönderelim. Şöyle dur. Aa, cellat vurdu. Çok güzel. Slasher niye öne geçtin? Hemen tomruk. Hadi bir tane daha vurduk. Kasırgasını da kullandı. Harika oldu bu. Hemen atak tazeleyeceğim. Şöyle biz de sinirlenelim. Hemen biniciyi göndereceğim şöyle soldan. Bir de alev atacağım oraya. Eyvah, dondurdu. Atıcı sen var ya, çok garip bir kartsın. Sürekli ittiriyor ya, çok sinir bozucu bir yandan. Of, kötü oldu bu. Şöyle. E bir de donduracak şimdi. Ay, keşke tomruğu arkaya atsaydım. Mini Pekka'ya bak.
yedi yüz kaldı canımız. Adam tek atakta halletti. Bak bir de emoji atıyor. Ah sen var ya. Ama garanti olmadan emoji atmayacaksın. Dur bakalım. Şöyle biniciyi atıp. Tamam. Bir tane vur. Ah be, dondurdu. Ama hasarda yakaladım sayılır alev topuyla. Hemen bir tane daha binici. Aa çok iyi. Kasırga yanlış attı. Yine vurmadı bizim binici. Köprüde kalmaları lazım. Hadi Goblin, eyvah. Tomruk yetişti. Çok güzel savunduk. Hemen alev topu atalım. Aleve dönmem lazım yoksa kazanabilir. Hızlıca döndürüyorum desteği. Evet, kazandık. Çok güzel. Kazanmadan emoji atmayacaksın. Bak ne güzel gidiyorduk. Orada bir yerde yakaladı diye hemen emoji attı. Her neyse, devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Miyazaki. Blok bait çabası aldım sanki. Zaten Flaman'a da prenses koymuşsun. Yani bu da bait sayılır mı? Sayılabilir. Bakalım. Oo, çılgın muhafızcı. Vuramadık. Tamam. Ben de çılgın muhafızcı olacağım. Bu desteğiyle çok fazla oynadım dün. E, hoşuma da gitti. Ne yalan söyleyeyim. İlerleyen videolarda birkaç kere daha görebilirsiniz benden. Şöyle prenses de var. Tamam, biniciyi göndermeyelim. Bir şey atmak zorunda çünkü. Güzel savundu. Şöyle Dart'a goblin atacağım. İksirimiz dolduğunda biniciyle bir atak deneyebiliriz. Aslında eşleşme bizde gibi sanki. Ama evrimli muhafızlar birazcık zor. Aa, barbar varmış. Tüh ya, muhafız bekliyordum. Barbar çıktı. Neyse, olur. Bu da olur. Bizim için fark etmez. Yani iki kartı da anti olduğumuz için öyle söyledim. Şöyle iki x'e girsek de rahat rahat birinci atabilsek ama şimdilik birazcık sakin oynamalıyız. Bu desteği de çok beğendim aslında. Evrilmiş şövalyeniz varsa bence kullanabilirsiniz. Evet, bazen olur olmadık yerlerde goblin atmamak lazımmış. Şöyle Tomruğu gönderelim.
Fıçı gelirse de artık sadece ruhle tutacağım. Aslında şu an hata yaptı. Ben onun yerinde olsam sol taraftan gelirdim bütün kartlarımla. Çünkü tomruğumu kullanmışım, alev topumu kullanmışım. Yani fıçıya ne yapabilirim? Şu an bana iyilik yaptı aslında. Güzel. Bir bomba kulesi atalım. Tamam, bir de silahşör göndereceğim oraya. Tomruğumu şu an kullanmak istemiyorum. Bütün kartları sağdan yığmayacağım. Çünkü e, barbar ile tutabiliyor çok rahat. Biraz zorlayalım onu. Tamam, tomruğu yine de göndereceğim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hemen binici bir de alev topu göndereceğim. Barbar tahmini çok güzel. Tamam, dart vurmasın. Hızlıca bunu bir daha yaparsak barbar çevirmeden serserilere tutturmuş oluruz. İksir bekletiyorum. Hemen bir tane daha alev topu. Evet, güzel. Dediğim gibi daha desteği döndüremeden iki vuruş daha aldık. Köpten falan barbar basar diye bekledim ama basmadı henüz. Şöyle tutalım. Tamam. Bir tomruk. Zaten bunu savunması kolay. Şöyle binici alev yapıp maçı bitireceğim yavaştan. Hemen gönderiyorum. Evet. Güzel maçtı. Yani buna bayağı antiymiş aslında. Bomba kulemizde olduğu için. Eğer muhafız oynuyor olsaydı bence eşleşme onun için daha iyi olurdu. Ama şu an bizim için daha iyiydi. E, videonun da sonuna geldik. Asil şampiyona ulaştık. Belki bunu akşam yayında oynayabilirim. E, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.